Dezenformasyon, yalan haberler ve meslek itibar kaybı. Özellikle yapay zeka çağını yaşadığımız bu günlerde bir yalan haberi doğru habere göre yayılma hızı on kattan iki yüz kata çıkmıştır. Yani işimiz daha da zorlaşmaktadır. İnternet insanlık tarihinin yazı ve matbaadan sonra aslında en önemli buluşu. Ama her hizmet bize hizmet ettiği kadar önemli. Einstein de atomun formülü M C kareyi bulduğu zaman dünyada bütün teknoloji değişti. Ama Hiroşima'ya atom bombası olarak o teknoloji kullanınca herhalde o kadar mutlu olmam. İnternet de böyle bir şey. Yani çok yararlı yönleri olduğu gibi kötü kullanımında da çok zararlı işlere maruz kalıyor. Biz yaklaşık İnternet Medya Bilgi Federasyonu'nda iki bin on yılından beri internet bağımlılığı çalışıyoruz. Yüzlerce okula gittik ve farkında mıyız diye bir proje yürüttük. İnternet, özellikle gençlere bunu anlatmaya çalıştık. Şimdi günde dünyada ortalama altı saat otuz sekiz dakika internette geçiriyoruz. Yani bu her yedi günün iki günü demek. E, uyuduk, uyuduğumuz saatleri de çıkarırsak yaklaşık yaşamımızın yüzde kırk ikisini internette geçiriyoruz. Ortalama bir dakika kitap okuduğumuzu düşünürsek ne halde olduğumuzu hepimiz daha iyi anlarız. Ama daha biz bütün bu çalışmalara başlarken bir orandan çıktık. Bu oran on yıldır değişmedi. Japonya bizden üç kat daha az sosyal medya kullanıyor. Onlar bir saat sosyal medya kullanıyor. Biz üç saat sosyal medya kullanıyoruz. Yani teknolojiyi bulandan daha mı çok biliyoruz? İşte o iki saati nereye kaybettiğimizin hesabını sormamız lazım. Biz de yıllardır bunun cevabını arıyoruz. Aslında medya fark ederse toplum da fark eder diye bir mottoyla yola çıktık biz Türk İnternet Medya Birliği'nde. Sosyal medyada haberciyim diyerek yalan ve çarpıtılmış bilgi yayanların, insan onurunu zedeleyen paylaşımlar yapanların çoğaldığı bir ortamda doğru habercilik. Bugün susan değil konuşan, yalanı değil gerçeği haykıran bir basına her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Bu ancak bu basın birlikte hareket ederek yükseltebiliriz. Şimdi yerel içerik aslında memleket meselesidir. İşte devletimiz bir milyon kod üreten genç e, yetiştirelim diye yola çıktı. Evet, üretim ama yerli içerik üretimi her şeyden önemli. İki yaşında çocuk, bugün de biraz bunları konuşmak için buradayız. Yani yerli içerik, doğru içerik ve e, neden bu yıl aile yılı ilan edildi devletimiz tarafından? İşte bütün bunların birleşiminden bir takım şeyleri kaybettiğimizi hepimiz gibi devletimiz de fark etti ve bu yıl aile yılı. Mesela bugün yerli içerik üreten yerel medyanın yanında işte